Bir ayrıldılar haberi.
Öyle düşünüyorum.
Özge Ulusoy ile Hacı Sabancı.
Allah Allah.
Evet, 6 yıldır birliktelerdi biliyorsun.
6 yıldır birlikte değillerdi.
Ayrılıyorlardı, boşanıyorlar.
Ama aralarında başkalarını da oldular ikisi de.
Ay, tabii canım. Tamam, 6 yıl, yani 6 yıla süren ilişkileri var.
Yani 6 yıl. O zaman başkalarına oluyorsun. O zaman toplamında barıştığın zaman totalini mi söylüyorsun?
<laughs> Yani darası şeyi alıyoruz, netini alıyoruz.
<laughs> Ay, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 6 yıldır falan beraber değillerdi.
6 yıldır beraberlerdi.
Cengizciğim o zaman ben şimdi ayrıldım.
6 yıldır, 6 yıl önce başladı bu ilişki.
6 yıldır beraber de olamıyor.
İlişki
Çünkü Özge gidip başka bir çocukla beraber oldu.
arada kesintilerle 6 yıldır.
Yani öyle bir şey diyemeyiz.
Niye olmuyormuş? Şimdi sen ilişkiye başladın, evet.
O, şimdi ben eski erkek arkadaşımdan ayrıldım.
Tamam.
Bir ilişkim var şu anda. Tamam mı? Bundan ayrıldım. Bir sene sonra tekrar ona döndüm. Onunla da ilişkim 4 yıl önce başlamıştı. Totalini siz topladınız. Onunla öyle bir şey olabilir mi?
5 yıl 6 yıl oldu. Ama Hacı ile Özge'nin ayrılıkları hiç öyle bir yıl falan sürmedi. Uzun ayrılıkları olmadı o kadar. Ama
6 ay sürdü. Yani araya birisi girince toplamında bu total birliktelik ilk olana mı yazılıyor? Onu biliyorum. <laughs> Yani
sonra tekrar eğer eskiye dönersen, şimdi mesela Hacı Sabancı ile Özge Ulusoy bundan 6 ay sonra tekrar barışırlarsa ilişkileri 7 yıldır birlikte olan diye onu <laughs> toplayarak gideceğiz yani.
tabii evet, saçma sapan bir şey yani olmuş o ama şöyle söyleyeyim.
Ama yani ilişkilerin başlangıcı olarak 6 yıldır süren bir ilişkiydi. Kesintilere uğrasa da zaman zaman ve evlenmeleri beklenirken, evlenecekleri söylenirken ayrılmaya karar vermişler. Sabancı'nın 115 bin dolarlık tek taşla Ulusoy'a evlenme teklif ettiği ve evet yanıtı aldığı haberlerinin üzerinden çok zaman geçmeden bu ayrılık haberi geldi efendim.
Şimdi artık evlilik bekliyordu bence Özge ve Hakan da evlenmeyince bu iş bitti.
Özge değil mi? Çünkü bu yaz evlenmesi bekleniyordu çiftin.
Niye bu yaz mesela? Yaz geldiği için mi? Öyle bir kararları yoktu çünkü, değil mi?
Hayır ya, şey nedir, tek taş aldı, işte 115 bin dolar haberler oldu. O tek taştan sonra da yani bu yaza doğru evlenme planları yapıldığı söyleniyordu.
Ben mesela Hakan'ı nerede takdir ettim biliyor musun? Şimdi normal şartlarda bizim Türkiye'mizde şu söylenir. Bu kız artık başkasına gitmiş, başkasıyla birlikte olmuş, sana geri dönmüş, bunu nasıl alacaksın diyebilirlerdi. Derler çünkü bunu. Herkesin ağzı torba değil, düz, yani söyler. Bütün bunlara rağmen Hakan Özge'yle barıştı. Bu önemli bir durumdu. Bu sevmekle ilgili bir durum. Seviyordu onu ve hiç kimseye kulak asmadı. Ama iş belki de evlilik noktasına gelince onu da bilemiyoruz.
Hacı Sabancı.
Hadi, ben Hakan mı diyorum?
Hakan dönem.
Hakan'la hep hadiseye haber vere vere. O yüzden de belki o noktada kitlemiş olabilir bu aradaki yaşanmışlıklar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yoksa mesela iki insan ayrılabilir, hayatlarına başkaları girdi. Sonradan adam tekrardan kabul ettiği zaman nasıl kabul ettin diyorlar. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz.
Hı hı.
Amerika'da olsa hiç umursa adam mesela karısından ayrılıyor. Karısı gidiyor başka evlilik yapıyor. Sonra adama tekrardan dönüyor. Tekrardan evleniyorlar mesela. Bu Amerika'da olduğu zaman bir şey ama bizim burada olduğu zaman Diyebilirler ki sen nasıl kabul ettin diyebilirler.
Evet. Yani diyebilirler, demezler. Sonuçta onların bilecekleri hacının.
Ama Hakan'ın ay Hakan deyip duruyorum. Hakan'a çok andığıma göre bu arada Hakan haberi düşecek. Hacı'nın ona kol kanat gelmesine ben Hacı'ya çok artı puan verdim orada.
Evet.
Demek ki dedim seviyor. Demek ki bunu da sineye çekti. Alacak dedim kızı dedim. Çünkü Özge de aslında iyi bir kız. İyi, iyi bir kız, düzgün bir kız yani.
Hı hı.
O yüzden de ama böyle bir son olduğuna da üzüldüm yani sonuçta.
Evet.
Ama eğer birbirlerine de bir sonuca, bir ilişkinin de bir amacı var.
Zaten kadınlar bir süre sonra galiba bunu dayatmaya haklı olarak.
Dayatmak ne demek ki haklı olarak? Şimdi benim zamanım gidiyor. Bir kadının en önemli şeyi zaman.
Erkeğin gitmiyor mu?
Hayatım siz ne yapıyorsunuz? Normal olmadığınız için.
He.
Gidiyorsunuz 17, 18, 20 yaşındaki kızlara bakıyorsunuz. Sanki onlar size gerçekten bakıyormuş gibi. Hani sizin o anki paranıza, pulunuza, ona verdiklerinize, yani çünkü bir şey anlamanız birbirinizden mümkün değil. Ama kadının öyle bir şansı yok. Kadın çocuk yapmak istiyor, zamanını bir aile kurmak istiyor. Yani bunu istemesi çok normal. Sonra niye ben bir amaçsız bir ilişki yaşayayım? Ben niye benim zamanım gitsin? Eğer sen benimle evlenmeyi düşünmüyorsan ben sana saygı duyarım ama sen de benim zamanımı alma derim yani.
Hı hı. Evet, bu işte dayatma dedim de bu işte benim.
Anladın mı? Dayatma değil, bu benim tercihim.
Dayatıyor.
Bu benim tercihim, o senin arz ve talep meselesi.
Evet. Tamam işte. Ama adam da seni seviyor. Adam da o ara sen de o ara dediğim hani senden hoşlanıyor.
Ha, ha, ha.
Seninle bir ilişki yaşamaya devam etmek istiyor. Ama evlenmek de istemiyor.
İşte o zaman aynen öyle, arz ve talep meselesi.
Dolayısıyla ya ayrılacağız ya evleneceğiz noktasına geliyor ilişkiler. Aynen.
Dayatma değil bu. Bu benim isteğim. O da senin isteğin.
Tamam.
Sen bunu istemeyebilirsin. Arz ve talep meselesi. Yollarımızı ayırırız. Bu kadar basit.
Aynen. Herhalde Özge ile Hacı'da da böyle oldular diye düşünüyoruz.
Dayatma olmuyor yani.